Değerli basın mensupları, Uludağ'ın milli park statüsüne son verilip alan başkanlığı adı altında ucuba bir sisteme dönüştürülmesine itirazlarımızı aylardır dile getiriyoruz. Sadece biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak değil, muhalefetteki diğer partiler, akademik odalar, çevreci örgütler, STK'lar aylardır bu yaklaşımın hatalı olduğunu söylüyor. Eylemler yapıldı, insan zincirleri oluşturuldu, basın toplantıları gerçekleştirildi. Bu düzenlemenin yaratacağı olumsuzlukları anlattık. Mısır'daki Sağ Sultan bile duydu. AKP ve MHP duymadı, duymak istemedi. AKP'li Bursa milletvekilleri saraya hazırlanan bu teklife imzalarını atıp meclis başkanlığına verdiler. Bu AKP milletvekilleri yaptıkları işin ne kadar hatalı olduğunu baştan biliyorlar ki yasa teklifinin meclisteki görüşmelerinde bu milletvekillerinden bir tanesi bile genel kurul salonunda bulunmadı. İnanmakta zorluk çekiyor. Bir yasa teklifi vermişsiniz. Günlerdir basın önüne çıkıyor ve bu yasa teklifini savunuyorsunuz. Gazetelerden, manşetlerden Uludağ bu yasa ile kurtulacak diye yazıp çiziliyor. Bugünden itibaren Uludağ'ın başına gelecek her olumsuzluktan AKP'nin Bursa'dan seçilmiş 11 milletvekili birinci dereceden sorumludur. Bunu kamuoyuna ilan ediyoruz. Ve bugünden söylüyoruz ki bir yasa nasıl çıktıysa yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçme kaydıyla değiştirilebilir ya da iptal edilebilir. Milletvekillerimiz bir yandan bu yasayı Anayasa Mahkemesi'ne götürmek için hazırlık yapıyor. Anayasa Mahkemesi kararı yetişir ya da yetişmez. Millet İttifakı ve CHP iktidarı yakın. Seçime şunun şurasında 3-4 ay var. Abbas Yolcu. Millet İttifakı ve CHP iktidarını Uludağ'a peş geçmeye dönük çıkarılan bu yasanın iptalini en güçlü şekilde gündeme taşıyacağız. Hasankeyf'te tarihi ve arkeolojik sit alanı yok edildi. Burada yaşayanlar görünce Uludağ'ın başına neler geleceğini anlamak için kahin olmaya gerek yok. AKP iktidarının yaptıkları yapacaklarında habercisidir. Uludağ'ın da alan başkanlığı adı altında tek adam emrine verilip talan edilmesine göz yumulamaz. AKP iktidarına sesleniyoruz. Uludağ'dan elinizi çekin. Uludağ milli parktır, milli park olarak kalmalıdır. Talan başkanlığı istemiyoruz. Uludağ'a gider ayak yapacağınız her hamle mercek altında Bunu unutmayın, takipteyiz. Uludağ size talan ettirmeyeceğiz.
Uludağ Alan Başkanlığı adı altında gerçekleştirilen talan operasyonu geçtiğimiz hafta mecliste yasalaşarak genel kuruldan geçti. Az sonra Sayın Vekilim Erkan Aydın da bu konu hakkında detayları mutlaka izah edecektir, anlatacaktır. Ben sizleri bir yıl önceye götürmek istiyorum. Geçtiğimiz sene bu zamanlardı devlet kadrolarında çalışan genç bir mühendis arkadaşımız bize telefonla ulaştı. Başkanım dedi, Uludağ talan edecekler. Uludağ alt üst edecekler. Uludağ ranta, betona peşkeş çekecekler. Bir şey yapmanız gerekiyor dedi. Hemen o dönemki il başkanım değerli İsmet Karaca'yı aradım, bilgi verdim. Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Mustafa Bozbey'i de ilçeye davet ettim. Hep birlikte bu genç kardeşimizle birlikte oturduk, neler olacağına dair bizleri bilgilendirdi. Ve ondan sonra yine değerli başkanım İsmet Karaca, Ali Öztunç Genel Başkan Yardımcımızı konu hakkında bilgilendirdi ve burada sistematik olarak düzenlenen tepkisel eylemsellik metodunu ortaya koyduk. Ama başarılı olamadık. AKP o faşizan gücüyle Uludağ Alan Başkanlığı'nı Meclis Genel Kurulu'ndan geçirdi. Sadece bir komisyonun yönetiminde peşkeşe açılmış durumdadır. Evet, buna izin vermeyeceğiz. Osman Gazi İlçe Başkanımız az önce ifade etti. Bu peşkeşe izin vermemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben buradan kıymetli basın mensubu arkadaşlarıma bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Gazetecisiniz, araştırmacısınız. Evet, sizlerin de üzerinde çok büyük bir baskı var. Ama lütfen milli emlaktan Uludağ'da satışa çıkartılan bölgeleri araştırın ve kamuoyuyla paylaşın. Ve ikinci bölgede geçtiğimiz yıl içerisinde satışı yapılan parsel var mı yok mu araştırın. Bu parsel kime satılmıştır, kim tarafından satın alınmıştır? Lütfen bunu araştırın. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'un bu satışla bir alakası var mıdır? Lütfen araştırın. Bu sizin mesleğinize olan borcunuzdur değerli arkadaşlar. Bakın bunların hepsi iddia. Ben bunları eski bir gazeteci olarak ortaya koyuyorum. Bugün sizler onu Bursa kamuoyu adına araştırmakla görevlisiniz değerli arkadaşlar. 1961'den beri Milli Parklar Kanunu'yla korunan Uludağ bugün mü alan başkanlığı yapılmak zorunda? Bugün mü talana, bugün mü betona açılmak zorunda? 20 milyon metrekareden bahsediyoruz değerli arkadaşlar.
Tek adam rejimi maalesef bu konuda da benim dediğim olacak dedi. Küçük ortağıyla birlikte hiçbir şey dinlemedi. Bakın kurak günlerden geçiyoruz. Ocağın ortasında burası adeta bahar gibi. Yani iklim artık değişiyor. İklim krizi var. Ve siz bu krize rağmen Uludağ'ın yaban hayatını, Endemik bitki örtülerini, milli park güvenli alanını, doğasını, suyunu, toprağını, havasını, her şeyini tek bir kişinin kontrolüne, egemenliğine bırakıyorsunuz. Biz bunu 2017 16 Nisan referandumunda anlatmaya çalıştık. Dedik ki bırakmayın tek kişiye. Onlar dedi ki ver yetkiyi, gör etkiyi. Etkiyi gördük. Dolar 20 lira, enflasyon %160, insanlar açlıktan kırılıyor, birileri de sarayda sefa yapıyor. Aynı sistem burada da. Bakın Kapadokya örneği var. Verdiniz, adam tek bir yetkiyle milyonlarca yılda oluşmuş peri bacalarını yol yapacağım diye yıktı. Ürgüp'ün merkezinde çivi dahi çakılmaması gereken yere, ki bizzat gidip gördüm, dükkanlar yaptı belediye. Kimin izniyle? Kapadokya Alan Başkanı'nın izniyle. Buradan da mı birilerine rant kapısı devşireceksiniz diye. Umarım buna cesaret etmezler. Seçim önü. Bu kadar hainlik yapmazlar. Biz onun da takipçisi olacağız. O yüzden mücadelemiz yasa çıktı diye bitmiş değildir. Mücadele hep birlikte devam edeceğiz. Bu talan başkanlığı iptal olana kadar da hep birlikte her alanda bizler mecliste, sizler sahada, sivil toplum örgütleriyle birlikte, Bursa'yı sevenlerle birlikte, Uludağ'ı sevenlerle birlikte bu yasa iptal edilene kadar mücadele edeceğiz. İnşallah bu yasayı değiştirmekte Millet İttifakı'na, Cumhuriyet Halk Partisi'ne nasip olacak diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.